Merhaba, ben Profesör Doktor Murat Haluk Özkul, kulak burun boğaz uzmanıyım. Bu videoda robotik manevra sistemi, kısaca RMS sandalyesini tanıtacağım. RMS sandalyesi halk arasında kristal kayması olarak bilinen benign paroksismal pozisyonel vertigo, kısaca BPPV'nin tanı ve tedavisini kolaylaştırmak için tasarlanmış ve üretilmiştir. Bilindiği gibi BPPV dünya üzerinde acil kliniklerinde en sık görülen vertigodur. Ayrıca BPPV tanı ve tedavisi sadece baş hareketleriyle yapılabilen yegane iç kulak hastalığıdır. RMS, boyun ağrısı, boyun katılığı, boyun rahatsızlığı ve omurga problemleri ile obez olan hastalar için avantaj sunar. RMS kontrol paneli üzerinde yer alan dokunmatik ekranı basit ve kullanıcı dostu olarak tasarlanmıştır. Ekran üzerinde her iki kulak için 3 adet tanı testi ile 6 adet tedavi manevrası seçeneği bulunmaktadır. Panelde ayrıca manuel kontrol için bir joystick vardır. Araştırmacılar isterlerse kendi tedavi reçetelerini akademik amaçlı oluşturabilirler. Hasta sandalyeye oturur, emniyet kemerleri ayarlanıp sıkılır ve başına nistagmus analizi için video Frenzel gözlüğü takılır. Daha sonra RMS kullanılmaya hazırdır. Kullanıcı tanı için tüm tanı testlerini yapmalıdır. Nistagmus analizinden sonra tedavi manevrasına karar verilir ve ekran üzerinden uygun manevra seçilir. Tüm manevralar 15 dakikadan kısa sürede biter. Nistagmus için ister uzmanlık bilgisinden yararlanırsınız, isterseniz RMS firması sizin için araştırma amaçlı yapay zeka tabanlı karar destek yazılımını orijinal video Frenzel gözlüğüyle opsiyonel olarak sunar. Teşekkür ederim.